Bir yay üzerinde oluşturulan dalgalara yay dalgası denir. Bu dalgalar enine ve boyuna olabilir. Enine yay dalgaları. Bir sarmal yayı uçlarından çekerek gergin hale getirelim. Yayı bir ucuna yakın noktasından yay doğrultusuna dik olarak çekip bırakalım. Böylece yay üzerinde ilerleyen bir atma elde etmiş oluruz. Bunu periyodik olarak tekrarlarsak periyodik yay dalgaları oluşmuş olur. Atma üzerindeki halkaların bir kısmı bir yöne hareket ederken diğer kısmı zıt yönde hareket eder. Buna rağmen ilerleyen atmanın şeklinde bir değişiklik olmaz. Şekilde de görüldüğü gibi halkaların hareket yönü atmanın ilerleme yönüne diktir. Yani bu dalga enine bir yay dalgasıdır.
Boyuna yay dalgaları. Sarmal yayı bir miktar sıkıştırıp serbest bırakırsak, yay üzerindeki noktalar dalganın hareket yönüne paralel olarak titreşir ve boyuna yay dalgaları elde edilmiş olur. Sabit F kuvvetiyle gerilmiş esnek bir yayda oluşturulan dalganın hızı, V eşittir karekök F bölü nü eşitliğiyle bulunur. Bu eşitlikte F yayı geren kuvvet, nü ise yayın birim uzunluğundaki kütlesi olup, nü eşittir M bölü L eşitliğinden bulunur. Yay dalgalarının hızı, yayı geren kuvvete ve yayın birim uzunluğunun kütlesine bağlıdır. Bir yay dalgası ince yaydan kalın yaya geçtiğinde yay dalgasının hızı azalır, tersinde ise hızı artar. Diğer tüm dalgalarda olduğu gibi yay dalgalarında da ortam değiştiğinde dalganın hızı değişir. Frekansı ve periyoduysa değişmez. Frekans ve periyot kaynakla ilgili olduğundan ancak kaynak değişirse değişir.